Start hakemi önüne girdiler. Start verildi ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Kupası koşusu başladı. 3 numaralı Kafkaslı 1 boy, 6 numaralı Uçan Bey ve 1 numaralı Dayı Bey de yarımşar boy kadar geciktiler. 4 numaralı Saltukhan iyi çıkış yaptı, liderliği aldı, liderliği aldı. Biraz oyalanmasına rağmen hemen artıran 1 numaralı Dayı Bey ikinciliğe sokuldu. Bir boy kadar geride 5 numaralı Tekelioğlu, onun hemen yarım boy kadar içinde 2 numaralı İzbatur. Onun bir boy kadar dışında 6 numaralı Uçan Bey'i izliyorum. Onun da yaklaşık 2-2,5 boy kadar gerisinde 3 numaralı Kafkaslı sırasıyla 1200 metre start yeri geçildi. Farkı 1,5 boya kadar 4 numaralı Saltukhan çıkartıyor. 1 numaralı Dayı Bey dışta takibini sürdürürken hemen bir boy kadar geride 2 numaralı İzbatur 1000 geçildi. İzbatur'un dışından 6 numaralı Uçan Bey artırıp dördüncülüğe sokuldu. Bir boy kadar geride 5 numaralı Tekelioğlu, hemen bunun sağrısına da 3 numaralı Kafkaslı artırıp geldi. Son 800'e doğru gidiyoruz. Bir boy farklı 4 numaralı Saltukhan koruyor. 800 geçirirken 1 numaralı Dayı Bey geldi, onu yakaladı, ondan liderliği aldı. Hemen üçüncülükte 2 numaralı İzbatur var. Hemen onun dışında 6 numaralı Uçan Bey bir boy kadar geriye 3 numaralı Kafkaslı gelirken 2,5 boy kadar geride 5 numaralı Tekelioğlu kaldı. 1 numaralı Dayı Bey lider, hemen dışında 2 numaralı İzbatur, hemen onun adeta gölgesinde 6 numaralı Uçan Bey, bir boy kadar geride de 3 numaralı Kafkaslı sırasıyla viraj dönüldü. Orta kulvarda 2 numaralı İzbatur hakim olmaya çalışıyor ancak hemen yanına 3 numaralı Kafkaslı geldi. Dışta 6 numaralı Uçan Bey, içeride de 1 numaralı Dayı Bey var. Son 200 geçildi. Dışarıdan 3 numaralı Kafkaslı geliyor. Liderliği aldı. Yanında 2 numaralı İzbatur'u ikincilikte bıraktı. En iç kulvarda da 1 numaralı Dayı Bey var. Son 100 metre artık aynaya. 1,5 at boyu kadar 3 numaralı Kafkaslı önde, İzbatur saldırıyor. Asfak'ta Kafkaslı önde, İzbatur geliyor ancak Türkiye Büyük Millet Meclisi Kupası koşusunu 3 numaralı Kafkaslı kazanıyor. 2 numaralı İzbatur ikinci oldu. 1 numaralı Dayı Bey üçüncü olurken 6 numaralı Uçan Bey de tabelayı tamamladı. Evet sayın yarışseverler, 3 numaralı Kafkaslı başarılı performansını bu önemli koşuda da sürdürdü ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Kupası koşusunu Selim Kaya ile kazandı.